Ne oldu?
Herkese merhabalar. Veterinere geldik şimdi.
Ne oldu?
Mustafa Bey'in yanına, Side veterinere.
Bu öğrenmiş, sertleşmiş bu.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Gördüğünüz gibi kedimizi tanıyorsunuz artık, Ole.
Evet, tanıyoruz.
Biraz sıcaklar başlasın, öyle getirelim demiştiniz.
Evet, tamam.
Her
Nasıl genel durumumuz?
gün de millet merak ediyor, izliyor bizim Ole'miz.
Evet, tamam. Birazcık şeyiz, tedirginiz. Büyük ihtimalle diğer hayvanlardan dolayı tedirginiz. Arkadaşımız bir yardımcı eldivenler getirsinler de biz yanımıza yine tedbirimizi alalım. Tedirgin oldu şu anda.
Bir köpek vurdu ya içeride.
Evet.
Köpek vardı içeride.
Evet, onların sesinden, kokusundan biraz tedirginliğimiz var.
Bu pek bir stres yapmaz bu ama biraz.
İlk güven edinceye kadar.
Öyle mi?
İlk güven edince.
Gel Ole gel. Gel buraya gel.
Gel bakalım, gel. Tamam. Tamam. Şu üstten açalım.
Üstten açalım o çok, çok saf bir kedi o ya.
Belki tedirginliğimiz üçten.
O <laughs> göründüğü gibi değil.
Evet.
Wir sind hier gerade in Side beim Tierarzt, bei dem Side-Veterinär, bei Mustafa Koç, und wir lassen Ole, Starshine und auch
Evet. Hiç gerek kalmadı. Tamam, çok güzel.
alle behandeln und wir schauen, was die haben. Ist auch ein ganz erfahrener Tierarzt hier, wo ich immer hinkomme seit Jahren, und wir haben schon viele Katzen das Leben gerettet. Und seine Nase ist hier immer noch sehr verschleimt. Yani burnu hala akıyor.
Akıyor, buna bir test bakacağız. Buna bir hemogram testi bakalım. Bir de aynı zamanda başka viral tarama yapalım bunda. Bazı viral hastalıklar var. O hastalıklarda da bu şekilde inatçı burun akıntıları meydana geliyor.
Yani yemesinde içmesinde hiçbir sorun yok.
Hiçbir sıkıntı yok ama birazcık zayıflamış Selim Bey.
Zayıflamış değil mi?
Zayıflamış.
Sizde 15 gün kalmıştı. Baya bir toparlanmıştı.
Evet. Toparlamıştı. Tamam. Buna bir dosya açalım. Bundan bir kan alalım biz. Viral tarama da yapalım. Biraz zayıflamış. Zayıflamanın sebebini bir görelim, olur mu?
Tamam.
İyi, iyi. Ateşimiz falan da iyi gibi. Ama yine de bir derecemizi bakalım.
Der Ole wird eine Blutprobe wieder gemacht, weil das ein bisschen dünner geworden. Und wir werden schauen, woran seine Krankheit jetzt nochmal liegt.
Şöyle. Sakin. Ama ateşimiz normal.
Normal değil mi? Also Fieber oder so hat er nicht. Unser Ole.
Buna bir damar yolu açalım. Bir hemogram bakalım. Bir de bu kalsın bizde.
Bu sizde kalsın mı yine Mustafa Bey? Sizde kalsın.
Bugün akşama kadar kalsın. Aha.
Akşama kadar haberleşelim.
Tüm gün kalmasına gerek yok. Bir sonuçlar çıksın. Sonuçlar çıktıktan sonra ben sizi bilgilendireyim.
Tamam.
Bunu biliyoruz zaten. Buna bir tane dosya açalım.
Yani birkaç gün gelip gidecekse gene burada kalabilir. Gözümüz fazla.
Sonuçlardan sonra, kalacaksa sonuçlardan sonra karar verelim.
Tamam.
Sonuçlarda korktuğum bazı değerler olabilir. O değerler olursa onu yine detaylı sizinle yine konuşacağım ben.
Tamam. Tamam.
Ama her şey normalse belki kalmasına bile gerek yok. Ya da deriz ki bir hafta kalsın burada. Biz gereken muayenelerin tedavilerine devam edelim. Sonra size yine teslim ederiz.
Tamam. Çünkü daha önce de baya bir test yaptık bunu. Hep testler iyi çıkıyordu ama neden öyle?
Evet. Eski dosyasını bulacağım. Eski dosyadan çıkartacağım.
Evet.
Şimdiki yeni dosyayla karşılaştıracağım. Orada yapılmamış olan bir test varsa ekstra yapmamız gereken onları onun üzerine ekleyeceğim ben.
Tamam.
Zaten şeye bakmayacağım. Yani biyokimya şimdilik bakmayacağım. Belki eski biyokimya değerlerine bakacağım. Ama hemogram anlık değişebilir, günlük değişebilir. O yüzden onu öncelikle hemogram bizim için önemli olan.
Tamam hocam. Ne gerekiyorsa yapın artık.
Tamam. Tamam. Evet.
Bu da bizim bebek Lena ve annesi.
Evet. Annesi. Evet. Nedir şikayetiniz?
Abi annesi artık kısırlaştıralım mı? Ne dersiniz?
Evet.
45 günlük oldu.
Kısırlaştıralım.
Ist schon 45 Tage alt, die heute das Baby.
Çünkü kedilerde şöyle bir şey var. Doğum yaptıktan sonra kısa bir sürede tekrar hamile kalma ihtimali var. Belki anne tekrar hamile.
Ne yapacağız bu durumda?
Kısırlaştıracağız. Önce ultrasonla bakacağız.
Evet.
Yavrular var mı, hamilelik var mı ona bir bakacağız.
Evet.
Ona göre kısırlaştıracağız ya da kısırlaştırmayacağız. Onun kararını vermemiz gerekiyor.
Tamam.
Çünkü bu da kalsın. Buna da şey yapalım. Hatta bakabiliriz.
Bu da şu anda şey, memesi de bayağı bir şişti. Ona da bir bakarsınız.
Olur. Ona bir bakalım.
Die hat auch eine dicke Zitze bekommen.
Gel, gel kızım.
Dün bayağı şişmişti bir tane memesi de.
Evet, şu anda memede yanıyor.
Aynen bir ya, sıcaklık da var, aynen öyle.
Bir sıcaklık var. Ameliyat olacaksa bile bugün yapmayalım. Birkaç gün antibiyotik tedavisi uygulayalım buna. Ardından operasyonu alalım. Vücut direnci düşer çünkü.
Bu neden şişmiş olabilir?
Süt tabii ki mikropların üreyebileceği çok ideal bir ortamdır. Yavrular bir tarafı emerken bir tarafı emmezse memede süt birikimi olur. Evet, şurada sert.
Bayağı bir sert bir de.
Evet, burada süt kalmış. Zaten renginden belli.
Evet.
Yavrular emmediği zaman süt birikir. Sütte de enfeksiyon üremeye başlar. Ya da pelte kıvamında vücudun kendisi de inanılmaz derecede sıcak olduğundan dolayı enfeksiyonların üremesi için ideal bir ortam. Şimdi biz burayı rahatlatmak için bir antibiyotik tedavisine başlayalım. Birkaç gün sonra da operasyon için misafir edelim.
Tamam. Tamam. Ama herhangi korkutacak bir durum yok değil mi hocam?
Yok, kötü değil oradaki şey. Şişlik süt birikmesinden kaynaklı olan bir şişlik mevcut.
Tamam. Unsere Starshine hat eine ganz dicke Zitze bekommen, aber das scheint eine Infektion zu sein und jetzt wird ein Antibiotikum für sie, Antibiotikumbehandlung gemacht.
Und das kann jetzt ein paar Tage dauern und die wird danach erst kastriert.
Bir ateş bakalım. Ne kadar etkilemiş.
Jetzt wird nochmal geschaut. Die Körpertemperatur nochmal. Da scheint, ne kadar uslu bir kedi ama. <laughs>
Evet. Evet, birazcık ateşimiz var belli.
Ateşimiz de var.
Var. Bugün yaptım ben bir ateş düşürücü de yaptım. Antibiyotikle birlikte. Selim Bey birkaç gün bize misafir olacak bu.
Tamam.
Burada kalmasın. Sonuçta yavrusu var.
Tamam.
Burası her zaman enfeksiyonlar için risk altında kalırlar.
Yavrusu da içeride. Onu da
Ona da bakacağım şimdi. Onda bir genel bir kontrol muayenesini yapalım.
baya pire dolu. Baya piresi var.
Evet, fark ettim ben onu.
Bir çevirin isterseniz de.
Annede de gördüm.
Hemen.
Ben evet var.
Öyle mi? Var mı annede de?
Annede de var. Onlara karşı uygulama yapacağım zaten ama öncelikle yavruyu görmek istiyorum.
Hier ist unsere Baby Lena und die hat auch sehr viel Flöhe.
Uy uy uy, evet.
Bir çevirin istersen millet.
Bunlar nerede yaşıyorlar?
Evde?
Evde.
Bakın, die hat sehr, sehr viel Flöhe. Sehr, sehr viel Flöhe hat die bekommen.
Evet.
Baya bir pireleri var.
Evet, evet. Şimdi sizin
Yemek yemeye de başladı Mustafa abi. Baby Lena hat sehr, sehr viel Flöhe und die Mama hat eine Infektion an der Zitze.
tamam, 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 korkma, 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 bir şey yok.
Tamam, tamam, tamam. Jetzt bekommt sie auch was gegen die Flöhe. Baya bir piresi var ama Mustafa abi ya.
Zaten çıkmaya başladı.
Çıkmaya başladı mı bir Görüyor musunuz?
Evet.
Baya.
Şimdi bunların hepsi ölmeye başlayacak. Bir de anneyi ilaçlayayım.
Tamam.
Zaten masanın üzerine dökülmeye başladı pireler.
Dökülmeye başladı mı?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Şuralarda da var.
Evet.
Zıplıyorlar.
Man sieht hier die Flöhe durch die Medizin, dass sie schon abfallen. Von Baby Lena.
Şimdi anneye de ilaç yapacağız. Anne onu merak ediyor. Huzursuz olduk.
Tamam.
Hadi bakalım annenin yanına. Anne için de bir ilaç ayarlayalım.
Bu dün yaş mamaya yemeye başladı Mustafa abi. 44 günlüktü dün. Bugün 45.
Yaş.
gün.
Hı hı.
Yaş yese şu anda bir sorun olmaz değil mi bunun için?
Sıkıntı olmaz. Hatta bazı yavru kedi mamalarında yiyebilir. Kuru mamaları da yiyebilir.
Evet, yavru mama zaten.
Evet, yiyebilirler. Onlarla ilgili sıkıntı yok. Anneyi alalım.
Baya bir pire vardı ama Mustafa abi ya.
Evet.
Baksanıza şurada so viel Flöhe hat die. Hier sieht man die auch.
Diğer kedimize de yapacağım. Onda da var pire.
Öyle mi?
Evet, onda da gördüm. Bu ara pireler şey olmuş. Açıkçası sizin evinizin içiyle de ilgili olarak bir planlama yapalım. Diğer tüm kedilerle ilgili olarak. Bunlarda varsa diğerlerinde de var. Çünkü bunlar dışarıya da çıkıyorlar, geliyorlar, bahçeye gidiyorlar.
Evet.
Bir kontrol altına almak adına evde kaç tane kedi var, kaç tane kedi dolaşıyor?
40'a yakın.
40'a yakın. Onlarla ilgili ben size bir ilaç ayarlaması yapayım.
Tamam.
Hepsine tek tek ilaç uygulaması yapalım.
Tamam.
Çözeriz problemi.
Tamam.
Bahçenizde ilaçlayacağız ama.
Tamam, sorun yok. <laughs> Bebek Lena da meraklı bakıyor şu anda. Yani herkes Bebek Lena tanıyor. Her akşam bir canlı yayın yapıyoruz.
Evet, evet.
Bugün 2 gündür yapamıyorum yoğunluktan dolayı. Millet merak etmiş. Ne oldu acaba? <laughs> Şeye, Bebek Lena.
Evet.
Ole'ye de o zaman ilaç yapacağız.
Onu işte biz şey yaparken o bizde kalacak şimdi.
Ha, bu sizde kalacak zaten. Tamam.
Onu o an bakarken yaparız biz hepsini.
Tamam abi. O zaman şimdilik iyi, çok teşekkür ederim.
Şimdilik bu kadar. Aha. Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Yani Ole birkaç gün burada kalacak dediğiniz gibi.
Geçmiş olsun.
Birkaç gün tedavisi sürecek Ole.
2 gün minimum kalır.
2 gün bu Ole kalacak.
Evet.
Ondan sonra bunlar da her gün gelip gideceğiz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Also der Ole bleibt jetzt hier zur Kontrolle, weil jeder auch immer nach Ole fragt, wie es dem Ole geht. Hier bei Side Veterinär, bei Herrn Mustafa Koç bleibt jetzt hier. Und Starshine kann jetzt nicht operiert werden, weil die hat eine ganz dicke Zitze wegen der Infektion. Die muss noch ein bisschen warten, ungefähr ein paar Tage muss die Antibiotikum bekommen und danach werden wir, wenn alles gut geht, kastrieren. Lisa ist hier beim Arzt. Die ist gerade hier in der Operation. Der Schwanz wird gerade abgeschnitten. Dazu Lisa nasıl millet tanıyor kedileri.
Hı hı. Evet.
Bizim kedi Lisa da şu anda şeyde burada veterinerde operasyonda, kuyruğu maalesef bir 10-12 santim almamız gerekiyor.
Operasyon. Evet.
Çünkü ölmeye başladı orada şeyleri. Ja, Ole wird jetzt auch hier bleiben, Kirstin. Für ein paar Tage. Da muss behandelt werden. Aber wir hoffen natürlich, dass alles gut wird. Und Lisa muss jetzt auch erstmal hier bleiben, weil der wird ein bisschen vom Schwanz leider abgeschnitten, weil das hat angefangen zu sterben. Okay, das war jetzt mit allen vielen Katzen beim Tierarzt und bis später dann. Und danke fürs Zuschauen und natürlich, wenn alles gut geht, mache ich heute Abend wieder einen Livestream. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar olsun. Akşam kısmet olursa yine akşam tüm kedilerle bir canlı yayın açacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.